Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir video daha yapmak istedim. Bu video baştan sona bir vergi indirimi videosu olacak. Şöyle anlatayım. Sizden birçok mesaj aldım. Bu mesajlarda önce nereye başvuracağız ya da aradık olmadı, ver işte başvurduk şöyle diyorlar gibi bazı mesajlar aldım. Şimdi arkadaşlar bakın, e, öncelikle şunu söyleyeyim. E, engelli vergi indirimi almak için yapacağınız e, tek şey önce sağlık kurulundan randevu almak. Bakın ben Ocak ayında bu işe başladım ve şu an Allah izin verirse e, ilk emekli maaşımı alacağım bu ayın sonunda. Şimdi size şöyle özetleyeceğim. Arkadaşlar, e, sağlık kurulundan randevu almadan vergi dairesine başvursanız da bir sonuç alamazsınız. Çünkü niye? E, randevunuz yok. Şimdi vergi indirimi için e, rapor alacaklara şunu tavsiye ediyorum. Önce Sağlık Kurulu'ndan erişkin engelli raporu bölümünden Sağlık Kurulu'ndan randevu alacaklar. Çünkü niye? Ee, birçok hastanenin değişik bölümleri var. Mesela kimisi silah ruhsatı için randevu veriyor. Kimisi işte güvenlik personeli için rapor veriyor. Kimisi çözger raporu veriyor. Kimisi başka bir rapor veriyor. Kimisi malullerin emeklilik raporu veriyor. Siz erişkin engelli raporu için başvuracak olanlar, vergi indiriminden başvuru yapacak olanlar erişkin engelli raporu bölümünden randevu alacaklar. Malulen emekli olmak isteyenler malulen emeklilik bölümünden randevu alacaklar. Yani herkesin bölümü değişik. İşte kimisi silah ruhsatı almak için randevu alıyor. Kimisi başka bir iş için randevu alıyor. Şimdi vergi indiriminden emekli olmak isteyenler, vergi indirimi almak isteyenler öncelikle Sağlık Kurulu'ndan erişkin engelli raporu bölümünden randevusunu alacaklar. Bakın arkadaşlar, önce randevu. Randevu almadan zaten bir iş yapamazsınız. Niye yapamazsınız? Çünkü size ne zaman randevu verileceği belli değil. Hastaneye şimdi arkadaşlar e, başvuruyor. Kimisine bir ay sonraya, kimisine üç ay sonraya. Çünkü randevu da yok çoğunlukla. Mesela geçen gün bir arkadaşı aldık. E, bir ay, bir buçuk ay sonra randevu verdiler.
E şimdi bu adam vergi dairesine gitse ne yapacak? Bir şey yapamaz ki. Şimdi bak, yaptığımız şeyi tekrar anlatıyorum. Diyorum ki önce Sağlık Kurulu'ndan erişkin engelli raporu, orada yazıyor Sağlık Kurulu'nda erişkin engelli raporu bölümünden randevusunu aldınız. Randevunuzu aldıktan sonra E-Devlet'e giriyorsunuz. Kendi E-Devlet'inize. E-Devlet'e girdikten sonra S G K engelli yazdığınız zaman zaten sizi direkt e, orada gösteriyor sizi. Vergi dairesi sayfasına gönderiyor, yönlendiriyor. Vergi dairesi sayfasına önce kayıt oluyorsunuz. Kendiniz oraya kaydediyorsunuz. Orada zaten bütün adımlar tek tek gösteriyor. Yani nasıl kaydolacaksınız? Size diyor şunu yazın, bunu yazın, şifre verin, işte telefon numarası bilmem ne. Bunların hepsi zaten cep telefonunuza geliyor. Oraya kayıt olduktan sonra sizden belirli şeyler istiyor. Diyor ki e, kendi adınıza olan formu doldurun diyor. Orayı dolduruyorsunuz. Ondan sonra diyor ki iş yerinizin formunu doldurun diyor. İş yerinizin vergi numarasını istiyor. Vergi dairesini, adını, soyadını, ünvanını, telefonunu, bunları istiyor. Kendi telefonunuzu, iş yerinizin telefonunu. Bunları doldurduktan sonra kaydoluyorsunuz. Size bir numara veriyor. Şimdi arkadaşlar vergi dairesine e, gitmenize gerek yok. Şöyle gerek yok. Önce muayeneyi, randevuyu almadan zaten e, gitseniz de bir anlamı olmaz. Orada size randevu soracaklar. Hangi hastaneyi istiyorsun diye. E siz diyeceksiniz ki mesela ben İstanbul'da oturuyorum. Ben diyeceğim ki Numune Hastanesi'ni istiyorum. Numune Hastanesi'nde yer yok. Boş yer yok. Bekleyeceksiniz o zaman. Ne zaman randevu alırsa o zaman randevunuzu alacaksınız. He, bunun için e, öncelikle randevunuzu alın. Randevunuzu aldıktan sonra vergi dairesine kaydolun. Vergi dairesi zaten onu görüyor arada bu sefer. Sizin oradan randevu alıp oraya kaydolduğunuzu, e, oraya başvurduğunuzu görüyor. Sizi arıyor zaten. Aramasa bile gerek yok. Siz oraya kaydolduktan sonra e, hastaneye gidip kontrollerinizi, muayenenizi olduktan sonra alıp evrağınızı kendiniz götürün bu sefer vergi dairesine verin. Hey, vergi dairesi, ben zaten öyle yaptım. Yani önce randevumu aldım. Ondan sonra E-Devlet'ten vergi dairesine kayıt oldum. Kayıt olduktan sonra beni aradılar. Dediler ki işte şu gün şu gün işte şu randevuya gidebilirsiniz diye. Ben de gittim. Randevumu gittim. Muayenemi oldum. Her şeyimi yaptırdım. Bakın Ocak ayında başladım ve şu an e, Allah izin verirse ilk maaşımı alacağım.
Yani bu aslında çok basit bir şey ama hani bu bir yol gözükmediği için bir e, ya da ne bileyim işte hani bazıları nereden başlayacağını bilemediği için bu ters oluyor. Yani işin ortasından başlarsanız sağa mı gideceğiniz, sola mı gideceğiniz o var. Ama ben size ne diyorum bakın, önce randevu. Randevunuzu alıp onu sağlama aldıktan sonra direkt gidip e, vergi dairesine kaydınızı olabilirsiniz. Kendiniz gitmenize de gerek. Hatta isterseniz gidin yani gitmek isterseniz. Ama yani şu dönemde şu şeyde her şey internetten yapılabiliyor. Ben mesela vergi dairesine bir kere gittim. Yani o da iş hızlı yürüsün diye hastanedeki evrağımı götürüp kendim teslim ettim. Hastanenin göndermesini beklemedim mesela. Hastane de gönderebilirdi ama ben üç günde götürdüm. Hastane belki onu on beş günde gönderecekti, yirmi günde gönderecekti. Belki ben bir dahaki ay maaşımı alacaktım. Yani yedinci ayda bana maaş bağlanacaktı. Veya sekizinci ayda bağlanacaktı. Ama ben ne yaptım? Her şey e, biraz hızlı ilerlesin diye tuttum raporumu kendim aldım götürdüm. Vergi dairesine verdim. Ama vergi dairesine gidip de beni hastaneye gönderin demedim. Arkadaşlar önce randevumu aldım. Bakın baştan diyorum. Randevumu aldım. E-Devlet'ten S G K emekli yazdığınız zaman zaten sizi gösteriyor orada. Diyor ki vergi dairesine tıklayın diyor. Orayı tıklıyorsunuz. Vergi dairesine kayıt oluyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz. İlk kaydınızı yapıyorsunuz. Kendi, kendi adınıza vergi dairesine kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra e, orada kendi adınıza olan yerleri dolduruyorsunuz ve iş yerinizin bilgilerini giriyorsunuz. Sizden iş yerinizin adını istiyor. Zaten vergi numarasını girdiğiniz zaman iş yerinizin ismi, cismi, her şey çıkıyor orada piyasaya. Ondan sonra onu da kabul ediyorsunuz. Ondan sonra zaten vergi dairesiyle e, hastanenin her şeyi belli oluyor. Yani oraya gidin diyor size. Ama siz randevu almadan vergi dairesine gitseniz ne yapacaksınız? Yani diyecek ki size hangi hastaneden istiyorsun? Ama randevu yok. Siz hangi hastanede alırsınız? Ben mesela numunede bulunmasaydım e, Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'nden alacaktım. Ama ben şimdi e, vergi dairesine gidip de diyemem ki e, ben hangi hastane boşsa ondan alacağım. O zaman diyor ki randevunu al öyle gel diyor sana. Ama siz, ben ne diyorum bakın gitmenize de gerek yok. Siz ne yapın? Gidiyorsunuz, randevunuzu alıyorsunuz. Randevunuzu aldıktan sonra E-Devlet'ten S G K yazıp Emeklilik yazıp onayladığınız zaman sizi zaten direkt vergi dairesine atıp vergi dairesine siz gitmeden kaydoluyorsunuz. Yani evde oturduğunuz yerde internetten oraya gitmiş gibi oluyorsunuz. Ben o şekilde yaptım. Ben bir kere vergi dairesine gittim. O da evrağımı çabuk olsun diye, çabuk götürsün diye e, onu gönderdim yani. Şimdi siz e, burada yapacağınız şey dediğim gibi önce randevunuzu alın arkadaşlar. Ama randevunuzu da e, düzgün alın. Yani neyi nereden aldığınızda bakın. Erişkin engelli raporu diye alacaksınız. Malulen olmak isteyenler malulen emeklilik diye alacak. İşe girmek isteyenler işe girme giriş randevusu diye alacak. Başka bir iş için alacaklar. Herkesin zaten orada hastanenin değişik değişik bölümleri var. Yani bir hastane e, aynı randevuya dört randevuyu bir yerden vermiyor. Mesela bir poliklinikte erişkin engelli raporu veriyor. Ertesi gün orada e, malulen emeklilik için veriyor. Mesela bir arkadaşım geldi bana, randevu almış, baktım malulen emeklilik randevusu almış bana. Dedim bu olmaz. Yani her şeyin randevusu değişik. O yüzden randevunuzu düzgün alın. Erişkin engelli raporu için e, randevunuzu alın. Vergi indirimi için olan budur. Malulen emekli olmak isteyenler malulen emeklilik randevusu alacak. Tabii herkesin e, değişik değişik yöntemleri var. Prim günlerinin farkları var. Kimisi dört bin küsür günden emekli oluyor. Kimisi başka günlerden emekli oluyor. Ama e, dediğim gibi arkadaşlar randevunuzu düzgün alın. Ondan sonra E-Devletinize girin. E-Devletinizden S G K emekli yazın ve çıkan sonucu takip edin. Yani size devamlı aktaracak. Oraya, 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 oraya diyecek. Onu yapın, bunu yapın, şunu yapın, bunu yapın. Ondan sonra tamam, bitti. Yani bu işi dediğim gibi ben hiçbir yere gitmedim. Sadece işim çabuk ilerlesin diye evrağımı aldım, kendim götürdüm. Ha, siz gitmeyebilirsiniz isterseniz. Hastane zaten gönderiyor. Ha, ben üç günde götürdüm. Siz on üç günde, yirmi üç günde, belki bir ayda gider. Bir de arkadaşlar Ankara'dan gelme olayı da var şimdi. Onu da çok soran var. Eski gönderenler bayağı bir bekliyordu. sekiz ay, on ay, belki bir sene bile bekleyen var. Ama iki bin yirmi bir yılı itibariyle artık her şey elektronik ortamda gidiyor. Elektronik ortamda oluyor. Yani her şey elektronik ortamda yapıldığı için daha kısa sürüyor. Yani şu an gönderilen dosyalar üç ay içinde geri geliyor Ankara'dan.
Bakın e, sağlık raporu demiyorum. Sağlık raporu hastaneden on on beş gün içinde çıkıyor. Ankara'ya gidip gelmesi iki üç ay sürüyor. Vergi dairesini Ankara gönderiyor. Ankara geri göndermesi üç ay sürüyor. Ben Ocak ayında başladım randevuya gitmeye. Ee, Şubat'ta tabii Şubat'ta bitti. Ee, gönderdim. Bana geldi. Şu an verdim. Hatta e, dilekçemi vereli ne zaman oldu? on, yirmi, yirmi günü geçti. yirmi günü geçtiği için maaşım bir ay, bir sonraki aya sarktı. Yani ben e, eğer birkaç gün daha önce verseydim maaşımı almış olacaktım geçen ay. Ama yetişmedi. Ankara'dan geldi, o gün yasaklar da vardı. Hatta yasaklar olduğu gün mecburen gidip vermek zorunda kaldım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, yani randevu çok önemli. Randevuyu almadan hiçbir iş yapmayın. Ee, zaten çok zorlanırsınız, yapamazsınız da. Yani olur ama bu bir işin ortasından başlamak gibidir. Yani ileri mi gideceksiniz, geri mi geleceksiniz? O çok sıkıntı olur. Sizi çok bekletir. Önce randevu dediğim gibi randevuya iyi bakın. Randevuya iyi alın. Randevuyu dikkat edin. Ee, sormak istedikleriniz olursa tek tek cevaplamaya çalışıyorum. Ee, takıldığınız yerler olursa tekrar sorabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. İnşallah videoların devamı gelir. Size e, sağlıklı günler dilerim. Allah e, kimseyi rapor aldırtmasın. Yani sağlıklı olsun herkes. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sağlıkla yaşayın. Hayırlı günler.